Herkese merhaba, Bir İkiz Annesinin Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Kanalımda size ilk defa bir tarif vereceğim. Bu karlı bir tarif olacak. İçecek mi diyelim, tatlı mı diyelim, bir soğukluk mu diyelim bilmiyorum. 3 gündür videolarımda da paylaştığım gibi kar, kar, kar diye sizi sıkmış olabilirim. Ama bunu da yapmasaydım içimde kalırdı. Çünkü ben her kar gördüğümde, bulduğumda bunu yaparım. Biz Antalyalılar bunu mutlaka yapar ve tüketiriz. Bilenler anlamışlardır, tahmin etmişlerdir ne yapabileceğimi. Yani genelde biz Antalya, sıcak şehirlerde yaşayan arkadaşlar, Adana, İzmir, Mersin, o taraftaki arkadaşlar da bu ve buna benzer tarifler, içecekler, yiyecekler tüketiyorlar mutlaka. Buna eminim. Antalya kar yağmıyor biliyorsunuz ama çok yüksek dağ köylerine, köylere, yaylalara bizim çocukluğumuzda çok yağıyordu. Ve oradan bunu toplayıp dağlarda güneş görmeyen kuytu yerlerde bu karlar erimiyorlardı ve bunu yazın toplayıp getirip pazarda satılıyordu. Evet, biz pazardan parayla satın alıp kar yiyorduk yani. Düşünün, o kadar seviyoruz yani, o kadar da bunu mutlu diyorduk. Yani bir dondurma bir de bu, çok seviyorduk. Ya da bir komşumuz, bir akrabamız köye veya kar yağan bir yere gittiği zaman mutlaka ve mutlaka kar getirirdi ve o kar şeker üzerine dökülerek ya da pekmez dökülerek yenilirdi. Şimdi size vereceğim tarif de pekmezli bir tarif. Bunun için bir kase kar ve pekmez alıyoruz. Bu üzüm pekmezi olabilir, dut pekmezi olabilir, keçi boynuzu pekmezi olabilir, pancar pekmezi olabilir. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. Sanki bir büyük bir şey tarif veriyormuşum gibi hissettim şu anda. Sizin için küçük, büyük, küçük olabilir ama benim için büyük bir tarif gerçekten. Bir kase kar alıyoruz. Bu karı ilk yağan karda değil de ikinci veya üçüncü yağan karda alırsak çok daha temiz ve güvenilir olur. Çünkü ilk yağan karda biliyorsunuz havanın tozunu, kirini de alıyor derler. O yüzden ayak basmamış, işte oynanmamış, dokunulmamış, kuytu, yüksek yerlerden bunu temiz yerlerden toplarsak daha güzel olur. Bir kase karı alıyoruz ve pekmezimizi alıyoruz. Bunun içine pekmezimizi <laughs> konuşamadım, bir de konuşabilirsem böyle gezdiriyoruz üzerinde. Bol bol döküyoruz. Elinizi korkak alıştırmayınız.
Bu tarif bu. Yani gönül isterdi ki size burada börekler açayım, dolmalar yapayım, sarmalar yapayım, pastalar, kekler yapayım, kurabiyeler yapayım ama bu yani benim marifetim bu. <laughs> Öyle marifetlerim yok maalesef. Bunu yapan çok güzel tarifler veren arkadaşlar var. Ben de onları izliyorum. Onlardan öğreniyorum, yapıyorum. <clears throat> Çok şükür karnımızı doyuracak kadar yemeğimizi, pastamızı, kekimizi yapabiliyoruz. Bu yani vereceğim tarif buydu. Beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Burada yani emek veriyoruz değil mi? Yani bu karı topladık, geldik. Video çektik burada. Hatta bu üçüncü çekişim herhalde. Eğer bunu <laughs> koyarsam bu üçüncü çekişim. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.